Evet sayın seyirciler, bugüne kadar daha çok koronavirüsü dolayısıyla hastaları ekrana getirdik. Ölüm haberlerini, rakamları gündeme getirdik. Ama bugün güzel bir dayanışma örneğini ekrana getirmek istiyoruz. Barış Şahin arkadaşlarıyla birlikte Köln'de anlamlı bir dayanışma çalışması yaptı ve bu çalışmada yaşlılara su dağıtmaya başladı. Barış, bu çalışma nasıl aklına geldi, nasıl başladı? Bir anlatabilir misin bizlere de?
Teşekkürler. Cümleme şöyle başlamak istiyorum. Her canlı gibi ben de evlatlarıma düşkünüm. Çünkü evlatlarım burada doğdu. Almanların yanında çalıştım. Ekmeğini, suyunu, sütünü çocuklarıma yetiştirdim. Ve onların ailelerine, babalarına, dedelerine minnettarım. Çünkü onların topraklarında yaşıyorum ve kazanıyorum ve mutluluk yaşıyorum. Bu olaylar olduğunda da benden vicdanen farkına vardım. Çünkü biz her zaman şu cümleyi kullanıyorduk hemen başlar başlamaz: evde kalalım. Evet, doğru söylüyorlar, evde kalalım yayılmaması için disiplinli bir şekilde.
Evet.
Fakat yaşlılarımız için geçerli olmadığını düşündüm. Çünkü yaşlılarımız zaten balkona çıkamıyorlar. Zaten o aklıma gelince aileme danıştım. Dedim ki ben böyle bir destekle Şükrü Tere Görüspa olarak, şirketimiz olarak destek verelim. Delta şirketine gittim, su şirketine. En kaliteli suyu aldım. Çünkü kendi annem ve babam için de en kaliteli suyu alıyorum. Çünkü onlara da değer veriyorum. Hiçbir farkı yok. Hangi renk, hangi halktan olursa olsun. Bu başlatmayı yaparken de korktum da, heyecanlandım da, başarılı olabileceğiz mi diye. Tüm önlemleri de aldık.
Evet.
Eldivenler, maskemiz, arabamızın içinde, kamyonda iki kişi, reklamımız. Reklamda koskocaman yazıyordu.
Önceden
Yaşlılarımız
duyuru mu yaptınız? Yani su dağıtacağız. Yoksa araba sokakta dolaşırken ben çünkü resimleri gördüm.
yok.
Evet. Neneler, dedeler yalnız değilsiniz.
Kesinlikle. Bizim bildiğim, önce kendi mahallemizde başladık. Çünkü kendi mahallemizi tanıdığımız için rahattık.
Evet.
Bir zorluk çıkarsa biz şu numarada oturuyoruz diye karşılık vereceğimizden dolayı Fakat kapıları çalmaya başladığımızda çok güzel duygularla karşılandık.
Evet. Evet.
Bize cesaret verdi. O kadar güzel bir duygulardı ki mesela o duyguların içinde 300'e yakın büyüğümüze ayaklarına kadar koştuk. Hiç o duyguların içinde panik yoktu, korku yoktu.
Hı.
Hep sevgi vardı ve bizi sevdiklerini söylediler.
Şaşırdılar tabii ki, yani böyle kapısını çalıp da suya ihtiyacınız var mı diye mutlaka şaşırmışlardır.
Onlar mutlu oldu, biz daha olduk. Biz merdivenleri nasıl kapı kapı, 3.
Hı hı.
kat, 2. kat, 4. kat, kapılar açıldığında büyüklerimize dedik lütfen orada kalın.
Evet.
4-5 basamak arkada maskeyle beraber, eğer yaşları 70-75 üstüyse daha fazla şişeleri yukarı götürdük. Her kartonda 12 tane 0,5'lik vardı. Kat yükselince yaşı da görüyorduk.
Evet.
Aşağı katlardan söylüyorlardı. Çünkü sokaklarda insanlar yok.
Evet.
Söylüyorlardı. İkinci zile basın, dördüncü zile basın, karşı daireye basın bildiriyorlardı. Bizim bir günde 6-6,5 saatimizi aldı. Bir paleti dağıtmak. 7 kişiyle beraber.
O dönemde tabii ki suya ihtiyacı olduğunu, alışveriş yapamadığını söyleyenler de oldu mu?
Çok teşekkür ediyorum. Çünkü onlardan gerçekten de böyle bir mesaj geldi.
Evet.
Çünkü mesaj geleceğini ben beklemiyordum. Biz her canlı gibi görev yapıyorduk. Yani bütün kalbimizle. Kimse de bilmesine gerek yoktu. Ama fakat dışarıdan resim çekildiğini fark ettim. Bisikletli Almanlar, arabalar. Çünkü arabanın arkasında kalıyorduk. Biz oraya gittiğimizde büyüklerimiz aynen şöyle söyledi. Lütfen oğlum diyorlar.
Evet.
Oğlum lütfen söyleyin. Aldi bize en yakını 350 metre veya 400 metre, 50-100 metre yanılabilirim.
Evet.
O kadar. Yarım saatimizi alıyor. Tuvalet kağıdı yok. Süt yok. Su yok. Ben 10 gün önce gittim. Yani gerçekten mesaj veriyorlardı bize. Biz yetişkinlere.
O zaman yani dükkanlara gidip pek çok şey alışveriş yapmak isteyenler yaşları da düşünerek birer tane alsınlar diyorsunuz.
Lütfen, çünkü onların evlatları 12 saat, 14 saat hastanede görevdeler. Annelerinin yanına gitme zamanları yok. Çünkü en aşağı katta gördüğüm Krankenschwester dedi ki stresten hemşire Stresten dedi alışveriş yapmıyorum.
Evet, hemşire.
Ne suyum var ne ekmeğim var. Bir tek sigara içiyorum. Çok gerildim. Ben de rica ettim. Dedim sizin anneleriniz bizim annelerimiz. Sizi çok seviyoruz. Lütfen bu başarılı olmam için bu suları da siz alın.
Evet.
Lütfen dedim. Sizi çok seviyorum. Direnin. Lütfen teslim olmayın. Strese girmeyin. Biz sizin yanınızdayız dedim. Kendisi duygulandı. Yani duygulanmak, eğer gözyaşlarını uzaktan 7 metreden de görebiliyorsunuz.
Evet.
Ben de duygulandım. Dedi ki şahsım adına dedi ki saat gece 21'de doktor arkadaşlarımla seni alkışlayacağım. Bu bana daha
Hı hı. Biz onları alkışlıyoruz çünkü balkonlardan normalde.
muhteşem insanlarla karşılaştım.
Evet.
Duygusal, merhametli, camlardan bağırıyorlar, alkışlıyorlar. Yahudilerle karşılaştım, Türklerle karşılaştım, Kürtlerle karşılaştım. Rengi bizim için hiçbir önemi yok. Çünkü onlar bizim büyüklerimiz, canlarımız.
Evet. Hı hı. Hı. Barış, tabii ki dünya zor bir dönemde geçiyor. Almanya zor dönemde geçiyor. Herkes bu virüsle baş etmeye çalışıyor ve yaşamaya çalışıyor ama dayanışma da yaşıyor yani. Sadece siz değil herhalde, dayanışmayı yürüten başkalarıyla da karşılaştım bu süre içerisinde. Bu sizin kampanyaya nasıl tepki geldi? Başka insanlar da destek vermek için başvuruda bulundular mı şu ana kadar?
Güzel olan benimle ilgili cümleleri sarf etmeyeceğim. Çünkü bir araya getireceğim cümleleri ayırsam bile muhteşem. Benim büyüklerimin bana Barış'cığım teşekkür ediyorum sana. Seni yetiştiren anne babaya teşekkür ediyorum. Ve inanın ki sizinle daha görüşmeden 10 dakika önce 1600 liraya kontoya para yollanıldı. O bir arkadaş çevremiz 700 euro. Yani ben bir paleti 400 euroya alıyorum. Kamyonu dolduruyoruz. Arkasından gelen 3 arabayı da tanklıyoruz. Çünkü disiplinli gidiyoruz. Her arabanın içine 2 kişi giriyor. Bu disiplinden vazgeçmiyoruz. Bir ayıp değilse insanlık görevi yaparken rezil olmak istemiyoruz. Maskemiz, eldivenlerimiz.
Evet.
Olayı çok ciddiye aldığımızdan gönüllü.
Çok güzel bir anlamda. Tabii ki bundan sonra nasıl devam edeceksiniz peki? Sanırım 2 sefer bugüne kadar kendi cebinizden mahalleye 300 kişiye su dağıttınız. Bundan sonra da dağıtmaya devam edecek misiniz?
Evet, devam edeceğiz çünkü şöyle gelen telefonlar durmuyor.
Utanıyorsun o telefonlara cevap vermekten. Ne cevap vereceğimi bilmiyorum. Ben bir tek dönüp diyorum teşekkür ederim, teşekkür ederim.
Evet.
Çünkü muhteşemler ve ama aynı anda maddi anlamda da destek veriyorlar. Yaptığınızı kabul ediyoruz, destekliyoruz. Bu ülkede yaşıyoruz.
Evet.
Bu ülkeye şimdi yardım etmeyeceğiz de ne zaman? Çünkü virüs Alman, Fransız, İtalyan tanımıyor.
Evet.
Herkesi tanıyor. Hiçbir ayrımı yok. Eğer bu ülkede yaşıyorsak şahsım adına önce kendi yaşadığımız topraklarda yardım edemezsek başka hiçbir yere yardım edemeyiz.
Evet.
Burada başlamazsak hiçbir yerde başlayamayacağız. Sözde kalacak.
Peki. Çok teşekkürler. Bu güzel, anlamlı dayanışma için seni ve arkadaşlarını tabii ki tebrik ediyorum. Evet sayın seyirciler, Avrupa gündeminde bugün Köln'de, Almanya'nın Köln kentinde güzel bir dayanışma örneğini ekrana getirdik. Kendi cebinden parayı, kendi parasıyla, kendi arabasıyla sokağa çıkmış ve yaşlı insanlara, ihtiyacı duyan insanlara su dağıtan Barış Şahin'i ve arkadaşlarını ekrana getirdik. Size başarılar. Bir dahaki programımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Saygılar.
Avrupa'da önemli haberler, son dakika güncel gelişmeler, gazeteci Yücel Özdemir'in yorumuyla Avrupa Gündemi programında izleyebilirsiniz. YouTube kanalına abone olabilir ve videolarından anında haberdar olmak için zile basıp bildirimleri açmayı unutmayınız.